Herkese merhaba. Videoya başlamadan önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Nüfusunun yarısını en az 2 doz aşılayan İngiltere'de günlük hayatı etkileyen maske takma zorunluluğu kalkıyor. Emlak Bakanı Jenrick, Temmuz ayı ortalarında kapalı ya da açık alanlarda maske takma zorunluluğunun kalkacağı kaydedildi. Euronews'in haberine göre, Bakan Jenrick, karantina ile ilgili kısıtlamaların kaldırılmasına ilişkin verilerin oldukça olumlu sinyaller verdiğini belirterek, maske yasağını birkaç hafta içerisinde kaldırabileceklerini söyledi. Yaklaşık 56 milyon nüfusa sahip İngiltere'de bugüne kadar 5 milyona yakın kişi Covid-19'a yakalandı ve salgın sebebiyle 130 bine yakın kişi hayatını kaybetti. Birleşik Krallık genelinde toplamda 78 milyon doz Covid-19 aşısı yapılırken, toplam nüfusun %50'sinden çoğu en az 2 doz aşı oldu. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.